Sayın Başkan, bugün çiftçilere destek amaçlı Egnatia Otoyolu'na barikat noktasına geldiniz. Desteğiniz çiftçilerle mi?
Şimdi bizim desteğimiz tabii ki çiftçilerle, biliyorsunuz çiftçilerin son dönemde olan haksızlığa uğradılar. O sebepten biz de belediyeyi bugün sembolik olarak saat 11 ile 2 arası kapatıyoruz ve burada boykot yerindeyiz. Burada halkımızla birlikteyiz. Biliyorsunuz bizim Yassıköy Belediyesi'nde de bu uyduyla çekilen yerlerde sıkıntı olduğunu bize bildirdiler. Biz de onu gördük ve normalde bütün o araziler çalışılıyor. Hiçbir sıkıntı olmayan araziler, yıllardan beri çalışılan araziler maalesef birinci sıkıntılardan bir tanesi o. Diğer sıkıntılardan görüyorsunuz maliyet arttı, üretim maliyeti arttı. Bu sebepten de bazı kalemlerin düşmesi lazım. Nedir bunlar? Enerji olayı, ondan sonra gaz kullandıkları, gübreler, bunların düşmesi için devletin katkı payı olması lazım, yardım etmesi lazım. Biliyorsunuz çiftçilerimiz ülkemizin ve bölgemizin bel kemiği. Biliyorsunuz %70, %80'lere yaklaşık her aile çiftçilikten buraya geldi. Biz de çiftçi ailesiyiz, tütüncü ailesinden geldik ve o yüzden halkımızın, insanlarımızın yanındayız. Problemlerine çare arıyoruz. İnşallah sesleri duyulur ve hükümet tarafından gereken işlem olur ve istekleri ciddiyetle karşılanır.
Atina'da bazı temaslarınız oluyor bu hayvancılarla ilgili bölgenin, senin bölgen de özellikle hayvancıların da yoğun olduğu bir bölge.
Evet.
Keza senin kendi köyünde de, Yassıköy'de olsun ve diğer köylerde, yaka köylerinde hayvancılar ciddi anlamda zor durumda. Hayvanlar telef oldu bu şap hastalığından dolayı. Ne gibi girişimleriniz olabilir bundan sonra?
Şimdi bizim girişimimiz şuydu. Biz bu konunun biliyorsunuz bakanlık tarafından yönetildiğini ve aldığımız bilgilere göre bu ilacın daha önceden piyasaya sürülmesi için Avrupa Birliği'nden genelgeler gelmiş. Çiftçilerimiz, hayvancılarımız bu konuda maruz kaldılar, haksızlığa uğradılar. İnşallah yine hükümet, devletimiz bu konuda insanlarımıza, hayvancılarımıza destek olur. Bizim girişimimiz nedir efendim? Biz problemleri bildirmekle mesulüz ve her daima da halkımızın derdi bizim de derdimizdir.
Biliyorum sık sık bakanlıklara, Atina'ya gidiyorsun bu konuyla ilgili. Onu da görüyoruz. Halkımız da tabii bunu görüyor ve takdirle karşılıyor. Umarım hükümet buradan bu mesajı alır. Çünkü siz bir belediye başkanısınız ve elinizde birçok imkanlar ve yetkiler var. Bundan sonra da bunları kullanacağınızdan tabii ki şüphemiz yok.
Biliyorsunuz biz halkımızın temsilcisiyiz. Halkımızın sesiyiz. O yüzden halkımız var olan problemi biz bunu bildirmekle mükellefiz. O yüzden Evet, o yüzden bilin ki biz her zaman, her daima milletimizin, halkımızın temsilcisiyiz, sesiyiz.
yönetime.
Evet, şu anda Sibel Mustafaoğlu yanımızda. O da buradaki çiftçilere 2 gün boyunca zaten buradaydı. Bugün de burada olmaya devam ediyor. Neler söyleyeceksiniz efendim? Bugün neden bulunuyorsunuz burada?
Rodop ilinin hayvan besicileri ve çiftçileri gerçekten çok zor şartlar altında ürünlerini teslim edip paralarını ödenmek istiyorlar. Maalesef hükümet tarafından bekledikleri ve hak ettikleri paraları alamıyorlar ve Avrupa Birliği'nden gelen fonlardan da kesintilere uğruyorlar ve ciddi bir vergilendirmeyle karşı karşıyalar. Bu son yıllarda artık yaşanamayacak duruma geldi ve 2 gündür, hatta 3 gündür eylem yapıyorlar. Egnatia otoyolunu kapatmış durumdalar ve traktörleriyle hep birlikte burada bir güç gösterisi yapıyorlar. Biz de onlara tabii ki destek veriyoruz. Çünkü biliyorsunuz eğer çiftçide para yoksa esnafta asla olmaz. Şu anda Gümülcine'nin çarşısına giderseniz zaten bunu göreceksiniz. Dükkanlarımız, esnafımız kan ağlıyor ve bölge böylelikle ölümle karşı karşıya, bitmek üzere. Gençlerimiz zaten bölgeyi terk ediyor. Yakında böyle giderse çiftçilik de bitecek, hayvancılık da bitecek. Hayvan besicileri bu arada hayvan hastalıklarıyla, şap hastalığıyla mücadele ediyorlar ve sürüler kesiliyor. Bu da çok hijyenik bir şartlar olmadığını da söylemek istiyorum. Çünkü kesilen hayvanlar yine aynı topraklara gömülüyor. Fakat hayvanlar kesiliyor, sürüler yok oluyor ve hayvan besicileri de borçlarla ve ödemeleri gereken ilaçlarla, vergilerle karşı karşıya yapayalnız bırakılmış durumda. Biz tabii mücadelemize son ana kadar devam edeceğiz. Bugün burada belediyelerle, halkın her kesimiyle birlikte buradayız. Burada olmaya devam edeceğiz. Hükümetin bir an önce bu durumları düzeltmesini bekliyoruz ve biz bir tarım ülkesiyiz. Bunu unutmayalım. Tarım bölgesiyiz. Biz turizm bölgesi değiliz. Biz tarımdan para kazanıyoruz ve tarımdan kazandığımız parayla esnafımız da, memurumuz da, işçimiz de yıl boyunca yaşıyor. Eğer bunu da kaybedersek bu bölge kapanır biter.
Gerekli yardımın yapılmasını talep eden çiftçiler bugüne kadar hükümetten buna karşılık bulmuş değiller. Ve bunun neticesinde Yunanistan'ın birçok bölgesinde, 14 bölgede, özellikle otoyollarda Kuzey Yunanistan, Teselya bölgesi, Orta Yunanistan, Yanya bölgesi, Epir bölgesi, yani tüm bu bölgelerde eylemlerine devam ediyorlar. Şu anda bizler Gümülcine'deyiz. Gördüğünüz gibi otoyolda yürüyerek gidiyoruz. Traktörler sağ şeritte, otoyol kapanmış vaziyette. Yani Bahçeköy, İpsala Kipi Bahçeköy sınır kapısından Türkiye'den girişten sonra o sınır kapısında bir çiftçilerin sınırı kapatma, ancak tırlara özellikle bunu belirtmekte fayda var. Sadece tırlara ve küçük araçların geçişine izin veriliyor şu an itibariyle. Pazartesi günü bir toplantı gerçekleştirilecek ve o toplantıda alınacak olan kararlar var. Çiftçiler Federasyonu Yunanistan genelinde temsilcileri bir araya gelerek bundan sonraki eylemlerini Noel tatiline kadar sürdürüp sürdürmeyeceklerinin kararını verecekler. Öte yandan hükümet yapılan bu yol kapatmaların, bu barikatların kurulmasının yasa dışı olduğunu, kırmızı çizgileri olduğunu, Mitsotakis hükümetinin şimdiye kadar tarım politikasında yapmış olduklarını bir kez daha gözden geçireceğini, ancak yol kapatmalarla bir yere varılamayacağını sürekli olarak söylüyor tabii ki. Şimdi çiftçiler de çözümü şimdi istiyoruz. Bize bugüne kadar birçok vaatler yapıldı. Ancak bir türlü bu vaatler yerine getirilmedi. Dolayısıyla da biz hükümetin, Mitsotakis hükümetinin derhal sorunlarımıza çözüm bulmasını talep ediyoruz. Bu sorunlara çözüm bulunmadığı müddetçe de bu barikatlardan, kurduğumuz bu barikatlardan ayrılmayacağız. Gerekirse Noel tatilini, Paskalya tatilini dahi yollarda yapacağız gibi açıklamalar karşılıklı olarak yapılıyor. Şimdi Gümülcine'nin batı bölgesindeki İskeçe tarafına, Kavala Selanik tarafına giden bölgedeyiz ve gördüğünüz gibi bugün belediye, Gümülcine Belediyesi çiftçilere destek olmak amacıyla saat 10 ila 13 arası Gümülcine Belediyesi'nin hizmet dışı bıraktı. Belediye kapalı, şu anda hizmet vermiyor ve belediye çalışanlarıyla birlikte Yanis Garanis, belediye başkanı, muhalefet liderleri, herkes burada. Dolayısıyla da çiftçilere destek vermek üzere, bu eyleme destek vermek üzere burada bulunuyorlar. Sizin toparlamam gerekirse Yunanistan'da çiftçilerin yapmış olduğu bu eylemler devam edecek gibi görünüyor. Çünkü hükümet şu ana kadar Bakan, Kalkınma Bakanı Çaras'ın da açıkladığı gibi geri adım atmayacaklarını, ne gerekiyorsa onu yapacaklarını, biliyorsunuz Yunanistan'da bir OPKP skandalı vardı. Bazı çiftçilerin, bayan çiftçilerin özellikle Atina'da, Atina yollarında, Atina caddelerinde Ferrari ile gezmeleri, ki bunlar bu Avrupa Birliği'nin ortak tarım politikasından süspansiyonlar, yani destekler 3000 zeytin ağacım var, destek alıyor. 5000 dönüm pamuk ekiyor. Aslında bunların hiçbiri yok. Ancak hükümete yakın çevreler, bazı kendi sistemini kuranlar bunun neticesinde Avrupa Birliği bir kontrol mekanizması kurdu ve yetkili bir müdürü, bir yetkiliyi buraya gönderdi ve yapılan araştırmalar neticesinde birçok yolsuzluklar ortaya çıktı. Bunun neticesinde Yunanistan'da çiftçilere ödenen destekler kesildi, geçici olarak durduruldu ve kim tam tarımla uğraşıyorsa onlara destek verilecek denildi ve dolayısıyla da çiftçilere bu destek primleri yatırıldı. Ancak bu destek primleri tatmin edici bulunmadı çiftçilere yönelik. Şu anda da gördüğünüz gibi ordunun bir askeri cip buraya geldi. Yol açılıyor. Ambulanslara yol veriyorlar. Ordunun geçişine yol veriyorlar. Gördüğünüz gibi burada çiftçiler bunlar. Gelen geçen, ancak tırların, küçük araçların geçişine yol verilmiyor. Yani otoyol, Egnatia otoyolu kapalı. Gördüğünüz gibi askeri araçlar şu anda buradan geçiyor. Ve dolayısıyla da çiftçiler yolu açıyorlar. Aracı süren, ağır taşıt aracını süren asker de kendilerine düdük çalarak teşekkür etti. Yol tekrardan kapanıyor. Evet, toparlayalım. Yunanistan'da şu an İpsala sınır kapısından başlayan Egnatia otoyolu Selanik bölgesine kadar kapalı. Trafik yan yollardan oluyor. Gördüğünüz gibi Türk şirketine ait bir tır şu anda Kavala bölgesinden, Kavala istikametinden yol açık, İpsala sınır kapısına doğru ilerliyor. Ancak tırların Yunanistan'a girişlerine izin verilmiyor. Çıkışlarına tabii ki izin veriliyor. Dolayısıyla da şu anda İpsala sınır kapısında da yüzlerce tır park yerinde bekletiliyor. Çiftçilerin eylemine şu anda Gümülcine'deki tüm taksiciler de destek veriyorlar. Onlar da Gümülcine girişinde toparlanmıştı. Şu anda Egnatia otoyolundaki Barikat noktasına geliyorlar. Onlarca taksi gördüğünüz gibi buradaki çiftçilere destek vermek üzere buraya gelmiş bulunuyorlar. Burada çiftçilerle dayanışma içerisinde onlara destek veriyorlar. Gördüğünüz gibi.